Hocam, çikolata kisti hamile kalmayı etkiler mi?
Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Çikolata kisti olan bir kişi kendi başına hamile kalamaz mı sorusunun yanıtı evet, kalabilir ama aynı zamanda da bir takım engeller yaşayabilir. Bu nasıl oluyor? Çikolata kistinin kendisi sürekli yavaş yavaş büyüyen ve içerisinde bir enflamasyon olan bir kist olduğu için çikolata kisti olan bir kadında tüplerinde anormallikler, hidrosalpenksler veya tıkanmalar görülebilir. Böyle mekanik olarak direkt gebeliğe engel olabilir. Bunun dışında çok büyük hacimlere ulaştığında salgılamış oldukları bir takım medyatörlerle gebelik oluşumunu direkt yönü etkileyebilir. Dolayısıyla çikolata kisti olan bir kadında bunun yönetimi oldukça önemlidir. Hastaya hemen sana çikolata kisti var, hemen tüp bebek asla demiyoruz ama bir miktar zaman veriyoruz ve çoğu hastamız çikolata kistine rağmen kendiliğinden gebe kalabiliyor. Ama çikolata kisti olup konuyla alakalı gebe kalmayla ilgili sorun yaşayan kadınların mutlaka bunun yönetimini infertiliteyle uğraşan bir hekim öğretmenlerine kesinlikle öneririz. Çünkü burada sıkıntılar yaşanması durumunda tüp bebeğe ne zaman geçilmesi gerektiğini zamanlamasını yapmak oldukça önemli.